Ayşe teyzeciğim, geçmiş olsun, ne oldu?
Çok feci bir kaza olmuş. Mine'nin babasını kurtaramamışlar. Karısını da. Sabah yola çıkmışlardı. Bodrum'a gidiyorlardı. Keşke dur deseydim. Keşke izin vermeseydim.
Peki Mine, Mine nasıl?
Bilmiyorum oğlum.
Hiç kimse bir şey bilmiyor.
Ya ben bir içeri gidip bakayım, belki bir haber falan gelmiştir ha.
Öğrenemezsin yavrum. Mine yok. Mine kayıp.
Nasıl kayıp?
Arabadan çıkmamış. Ambulansçılar söylediler, arabada üç kişi varmış. Mine'nin babası, karısı, bir de kardeşi. Kardeşim şimdi yoğun bakımda ağır yaralanmış.
Peki polise haber verdiniz mi Ayşe teyzeciğim?
Haber verdik. Her yerde arıyorlar.
Deniz, kalk biz de gidip arayalım. Hadi, hadi.
Tamam, hadi.
Ben de geliyorum.
Yok sen kal ya.
Ya geliyorum dedim.
Ayşe Hanım teyze üzülme. Üzülme tamam mı? Mine, Mine ne durumlardan kurtardı kendini ya. Bundan da kurtarmıştır elbet. Biz onu bulup sana getireceğiz. Üzülme tamam mı? Hadi. Aslıcığım tamam merak etme. Bulacağız Mine'yi yani.
Ya nasıl bulacağız? Arabada yokmuş ki.
Kaza mahalline gidelim mi?
İyi de nasıl yani? Otostop çekecek halimiz yok herhalde.
Ee, tamam süper fikir.
Annemin arabasını alalım.
O zaman Metin abiye de haber verelim. Belki bir haber falan gelmiştir ha.
Yani burada olsa arardım da.
Burada zaten.
Hadi ya. O da mı?
E hadi çabuk.
Hadi.
Tamam o zaman siz gidin. Yarım saat sonra beni kalenin önünden alın tamam mı? Hadi.
Hadi Aslı.
Hadi.
Yok yok, her şey yolunda, merak etme. Deva da iyi. Dedesiyle dışarı çıktılar az önce.
Dedesiyle mi? Aranız düzeldi mi sizin?
Yo, aynı. Benle hiç konuşmuyor. Evde de kalmıyor. Gelip gidiyor işte. Yani arada Deva'yı gezdiriyor. Bakalım ne olacak böyle.
Anladım.
Ee, sen ne yapıyorsun canım?
Çalışıyorum. İşler yoğun bu ara.
Fazla yorma kendini, tamam mı?
Merak etme canım. Şey, daha kalacak mısınız orada?
Daha yeni geldik Murat.
Ne yapayım? Çok özledim ben sizi.
Çok mu özledin?
Aha.
E, o zaman düşünürüz bir şeyler.
Merhaba Kamil Efendi.
Merhaba.
Ya hanım söylemişti de inanmamıştım. Doğruymuş vallahi. Maşallah ne güzel şey böyle. Allah bağışlasın.
Sağ ol.
Damat da geldi mi?
Yok. Onun işleri varmış biraz. Sonra gelecek.
Ya.
Neyse biz gidelim. Hadi eyvallah.
Hadi güle güle. Güle güle.
Oo Kamil, torun mu?
Hı hı.
Maşallah Allah analı babalı büyütsün.
Sağ ol.
Hiç haberimiz olmadı vallahi Canan'ın evlendiğinden. Hayırlı olsun. Damadı tanır mıyız?
Yok. Buralı değil.
İstanbullu mu?
Hı hı. Oralı. Hadi eyvallah.
Ha Gönül, bu koltuklardan da almak lazım ya. Hani arabanın arkasına konuluyor ya.
Alırız Metin'ciğim, alırız.
Bak onların bir taşımalısı var. Bir de böyle kemerlisi var. Hani çocuk düşmesin diye falan.
Tamam, ikisinden de alırız. Sen sıkma canım.
Bir de sallananı var biliyor musun Gönül? Anne böyle kuruyorsun, beşik gibi sallanıyor ya. Dur onu da yazayım ben bak.
Görüyorsunuz değil mi anneciğim? Yani koltukları, salıncakları bebeğe değil de sen kendini alıyor gibi davranıyor.
<laughs> E, olacak artık o kadar. Bu daha birinci, asıl ben onu ikincide göreceğim.
İkinci de mi?
E tabii canım, arayı açmadan hemen yapmalı. Ne güzel kardeş kardeş büyürler işte.
E siz arayı bayağı bir açmışsınız ama yani.
Sorma be güzel kızım. Biz çok istedik ama olmadı işte. Efe'den sonra da biz istemedik zaten. Maşallah tek başına iki çocuğa bedeldi.
<laughs> Ya kaç iki çocuk ya, kaç iki çocuk ya.
<laughs> Ay, öyle yaramazdı ki böyle. Bütün gün evin içinde koltuktan masaya, masadan büfeye. <laughs> Zıp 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 zıp.
Kafasının üstüne düşe düşe büyüdü işte.
Ondan da yarım akıllı oldu zaten benim.
<laughs> Metin vallahi çok ayıp.
Niye, yalan mı?
Herkese selamlar.
Aha, İtihan çomağı hazırla.
Metin, oğlum nereden çıktın sen?
Anneciğim. Aa, ne oldu ya gözüne?
Aman sorma, arpacık çıktı.
Hı.
Hoş geldin Efe'cim.
Yengeciğim.
E neredesin abicim ya? Merak ettik. Ne arıyorsun, ne soruyorsun?
Arayacaktım da.
Ee, niye aramadın?
E'si... Ya önemli bir durum var şimdi. Sonra konuşalım mı?
Ay hiçbir yere gitmiyorsun, otur şuraya.
Anne gerçekten çok önemli ya. Heh abi e, acil yardımına ihtiyacım var.
Ne oldu oğlum, bir şey mi var?
Oğlum cevap versene, bir şeyim var diyor abin.
Anne.
Deniz! Oğlum!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.